Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Salim Hökkaş. Kanalıma hoş geldiniz. Sizi sevgili saygıyla selamlıyorum. Bugün Yamaç Oba'dayız. Sofular Vadisi'nin Yamaç Oba mevkiinde.
Ama bu işe eski köy.
Bak gel bak bak.
Bak Kadir, kartal yuvası bak o pencerede görüyor musun?
Evet, iki tane peynir orada.
Pencereye çıkacağız arkadaşlar şu içeriden.
Güneş.
Ama açık olmadı.
Zor. Bol kertenkele var.
Evet ya kocaman.
<laughs>
Bu, bu ne lan arkadaşlar?
Baba, ne oldu?
Aha bu da yaşlanmaz lan.
Oo, şu kayanın duruşuna bakın.
Lan
<laughs>
lan böyle yuvalanır lan aşağı.
Bakın buradan yol gidiyor.
Kertenkele. Ay o ne diyor? Allah Allah bu da. Bu da eğilecek miyiz lan?
Bura nereye gidiyor ki arkadaşlar?
Evet.
Oo. Buradan geçiş varmış.
Bu ne adam ama?
Yok. Burası mağara.
Oo. Hep kayalıklar arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Bak çıkamayız.
Kaya falan düşse kalırız burada. <laughs>
Evet arkadaşlar Allah.
Hadi gel.
Hayır.
Çıkın.
Burada iki mağara var baba, iki mağara baksana.
Bu kaya uçmuş buralardan.
Baksana lan.
Devam et, oynama.
Yusuf.
Vay be. İnsan nasıl yapmış? Ama şu mağarayı çok, çok beğendim. Ama beğendim.
Bakın buradan çıkıyorlar demek ki kayanın üstüne buradan çıkıp burada oturuyorlar zaten.
Be.
Oo, manzara süper. Sofular Köyü manzaralı.
Evet bu.
Baba sakın buraya gelme.
Neden?
Ya baksana.
Devam edelim.
Baba.
Ben sen korkma gel. Şu mağarayı gezelim.
Baba.
Güzel kardeşim.
Korkma gel. Bura neymiş?
Ay. Oha burası değişik bir yer baba. Banyo mu ne var? Oha baba çukur var burada kocaman.
Hani.
Baksana iki hem üç. Baksana.
Oo, gelme Nezahat. Arkadaşlar bura neymiş bilmiyorum.
Buraya birisi gelmiş. Bir ayak izleri.
Buradan aşağı iniliyor.
Evet o.
Kuyu. Burada kuyu varmış arkadaşlar herhalde.
Evet kuyu.
Bu da kuyu, bu da kuyu.
Kim bilir nereye gidiyor. Bak aşağı taş dikmişler.
Evet.
Bu.
Nasıl?
Bak orada var bir şey.
Hadi bu su nasıl götür?
Resimler var lan.
Bu su eşti.
Biraz burası küçükmüş.
Buradan da aşağı iniliyor.
Evet. Ha bu.
Buradan yukarı çıkılıyor.
Allah'ını.
Bakın arkadaşlar kaç kat iniliyor burada, aşağı iniliyor. Bakın bu merdivenlerden.
Baba.
Ama adam çıkamaz ki buradan.
Ayaklarını yan yana veriyor.
Baba düşer lan.
Burada değil.
Yan yana veriyor. Yukarı bir oda daha var.
Baba. Baba.
Bu odaya çıkıyor.
Baba. Bir tane şurada mı?
Oradan bakın burada bir ne burası?
Ama burası ineriz.
Burada da iniliyormuş da burada dolmuş bak merdivenleri var.
Evet. Ama ama yok.
Kırık kırık yapmışlar insanlar. Aa olmuşum.
Allah Allah. Kırmışlar burayı. Ne yapmışlar? Çık.
Bunları sıçmışlar.
Hadi baba.
Vay be. Burada ömürler geçmiş.
Ee, happe.
Nasıl ömürler geçti kim bilir.
Ha burada da var.
Bura nereye gidiyor kim bilir.
Aha bu da kapı gibi. Bu, bu da dönüş var.
Devam et oğlum.
Nerede çık baba?
Baba koca baba. Kral gibi burada bir şey var iki tane.
Devam et, korkma.
Kral gibi.
Burası kilise o zaman.
Oha baba cesetler var baba ceset.
Mezar işte. Kiliselerin mezarlar.
Evet.
Bura kiliseymiş herhalde arkadaşlar.
Ha bak baba burada oturmuştuk ya. Baba burada da var. Baba. Ya burada ne kadar şey var baba.
Ne?
Baba. Baba.
Hı.
Bu çok şey var.
Eskiden kiliseymiş bura herhalde arkadaşlar.
Evet ama ama burada duruma
Baba cesetler değil mi baba?
Papazları buraya gömerlerdi zar.
evet.
Ceset değil mi baba?
Hı hı.
Bu işi bir işi.
Baba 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 burada iki tane şey var baba iki tane.
Allah Allah.
Lan sıcak mıymış? Orası pencere.
Dışarı bakalım ben.
Baba beni buraya ama. Hadi burada iki tane cam var bak.
Baba gelsene. Baba.
Hı.
Sen sen bir şey olsun abi bak burası bir. Şimdi kapı gel. Baba. Bak burada üç kapı var bir de iki kapı var.
Baba de.
Tamam.
Evet. Çok kapı var. Bak burada kuyu var bir tane kuyu.
De.
Ama ama abi bir şey olmadı gel. Ama biraz küçük baba biraz büyük de.
Baba de.
Ama gel.
Baba de.
Ama böyle.
Ne baba?
Geliyorum geliyorum hadi. Düşmeyin yavaş.
Baba böyle bak böyle.
Defineciler <laughs> kazdı zar.
Baba burası da güzel.
Oradan ben geçemem ki ya.
Baba burası kral gibi.
Baba de. Korkma.
Ben nasıl geçeceğim?
Geçen asker gibi. Ha tamam gel gel.
Aa, bu bir şey açık.
Aa dur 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 gelme.
Bu.
Abla ceset gibi bir şey var. Bu. Baba bu.
Burada ayrı bir kilise var.
Baba, bu bir çukur mu?
Vay.
Baba burada kolay açmışlar baba.
Sofular Vadisi'ne yukarıdan bakış.
Aa!
Tepemizdeki kayalar.
Baba gel. Baba gel. Baba. Baba kral yeri var baba. Oturma yeri var burada.
Nerede?
O baba burada gel. Gel aslan.
Tamam.
Dur kolay içmişler. Ha burada şurada var baba gel orada gizli geçit var şöyle.
Baba.
Gel baba. Ha burada büyük gel.
Baba.
Çıkayım.
Baba.
Baba gel.
Sulara bakalım arkadaşlar.
Baba.
Nasıl?
Baba gel.
Baba şu çok kötü.
Gördünüz mü? Hristiyanlar nasıl haç çizmişler.
Baba. Baba.
Kilise.
Hadi de.
Ay şurada kolay içmişler baksana. Burası tuzak.
Kim bilir hangi papaz? Bakın arkadaşlar.
Babacığım bir yer açmışlar burayı.
Aa!
Aa burada geçeyim mi?
Haç işareti.
Nizat gel. Bak buradayım.
Hristiyanların.
Nizat şuradan gel. Şuraya kadar gel. Bu cam.
Gelin çocuklar.
Aman canım be.
Bak tuzak değil mi baba? Buraya al.
Ah bak kemikleri.
Ya sen hemen dağılıyorsun ya.
Bak insan kemikleri Kadir. Gördünüz mü arkadaşlar?
Bizim Türkler mi öldürmüş?
İnsan kemik bak Kadir.
Sen kimi mi?
Hı hı.
Evet bak. Burada işan.
Kim bilir kimin kemik.
Bak bu iş.
Nerede biliyor musun baba sen? Baba papası ne yaşamış baba?
Bak bu işi bir işan evi.
Resim ne işarete geliyor artık.
Doraemon Doraemon şey.
Ya böyle bir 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 şey var burada. Burada mısır yemişler mısır.
Evet mışı. Dört tane doğru söylüyorsun mışı. Ya hadi. Hadi ben istiyorsun.
Deprem oluyor.
Sessiz olun.
Abi ben buraya girdim baba. Buradan dışarı çıkıyor.
Gördünüz mü?
Çık sen bir.
Oturmak ki.
Devam edin.
Orada da bir şey var baba.
Gelin. Buraları kazmışlar.
Evet.
Değil mi baba papazlar?
Taşı taşı.
Defineciler.
Baba kaçma yolu yapmışlar değil mi burada?
Defineciler kazmış.
Evet.
Bak çıkarmışlar bir tane taş mezar kapağı.
Madenciler mi?
Ben burada girdim.
Vay arkadaşlar. Gördünüz mü?
Ne kadar şey buldum.
İşte size Sofular Vadisi'nin gerçekleri. Kayanın dibinde kayısı ağacı bitmiş.
Ha gel bir daha bakalım baba.
Daha şuraya baktık.
Yine lan. Buraya girdim biliyor musun?
Bakmış. Şuraya.
Ha burada birisi papazla kamp yapmış.
Evet.
<laughs>
Takma yaptılar sen.
Aa bak.
Burası girdiğimiz kilise işte Kadir. Evet arkadaşlar.
Ha burası da var baba gel.
Videom bu kadar.
Baba.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayalım.
Baba gel diyorum baba.
Sizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum arkadaşlar.
Hadi. Ana. Hadi bak.
Kendinize iyi bakın.
Oturmak. Ana bak.
Hoşça kalın.
Çıksa bak buraya çık Beliza.
Tamam.
Hadi.